İyi akşamlar sevgili Başak Burçları ve yükselen Başak Burcu olanlar. Bakalım önümüzdeki günlerin içerisinde sizleri neler bekliyor diyor ve başlıyoruz arkadaşlar. <clears throat> Özellikle önümüzdeki hafta, önümüzdeki hafta içerisinde bayraklı kapılarda ya da aklınızda ya da düşüncelerinizde ya da bugünlerde ya da aylardır beklediğiniz işsel anlamda var ise bir şeyler, inşallah önümüzdeki haftayla birlikte sanki büyük zaferler elde edebilirsiniz. Böyle yeni teklifler, hmm, hep diyordum ya, bu yıl sizin yılınız, son günleri bile olsa yılın son günleri bile olsa İnşallah çok büyük bir teklifle karşılaşabilirsiniz. Aniden gelen bir teklif ve apar topar böyle aniden kabul edip büyük zaferler elde edip hayatınızı bir anda değiştirebilirsiniz. Gerek ev değişikliği, gerek şehir, gerek ülke değişikliği gibi çok büyük fırsatlarla karşılaşacaksınız. Bakın burada bir aslan yatıyor. Aslanın üzerinde de yavru bir aslan. Bu aslan biraz bakımsız aslan gibi duruyor lakin ee, sanki böyle birdenbire kükreyecek, birdenbire kükreyecek. Yedi rakamı vermiş. Yedi gün içerisinde bu, ama bakın ayın on dokuzundan sonraki dönemde, yani önümüzdeki hafta içerisinde yedi gün içerisinde hiç ummadığınız mucizelerle karşılaşabilirsiniz diyorum. Yılı güzel kapatabilirsiniz yani. Gerçekten çok güzel. Yalnız bugünlerde birazcık sakin kalın lütfen. Özellikle çalışma ortamında, iş hayatınızda, aile etrafıyla hani biraz böyle sessiz, sakin kalırsanız ya da hani böyle hmm, e, fevri davranmayın ya da bugünlerde böyle küçük küçük kargaşalarla karşılaşabilirsiniz. O da yine ayın on dokuzunda İkizler Burcu'nda e, Dolunay var. Dolunay İkizler Burcu'nda hareket ediyor. Bu öncesinde bütün burçları, sadece sizin burcunuzla alakalı değil. Öncesinde böyle bir gerginlik, kırgınlık, bir tatsızlık yaşayacak insanlar. Durduk yere problemler, özellikle işsel anlamda problemler yaşıyor, yaşıyorlar da şu an gerçekten benim bildiğim de çok kişi durduk yere yaşanan problemler var ama ayın on dokuzundan sonra bütün bu problemler aşılacak diyorum. Sizin de yine söylüyorum, yılı güzel kapatacaksınız inşallah. Ee, öbür yıla da çok büyük zaferler, çok büyük zaferler elde ederek girerseniz hiç şaşırmayın. Şok olacaksınız. Şok olacağınız güzel şeylerle karşılaşabilirsiniz. Yani işsel anlamda ve parasal anlamda bütün kaygılardan, bütün sıkıntılardan kurtulacaksınız Allah'ın izniyle.
Bazılarının da sanki hanesinin içerisinde gerek oğludur gerek kızıdır böyle. E, işsel anlamda beklentileri var aile içerisine, eşinedir, kendinedir, çoluk çocuğadır. E, sürpriz gelişmelerle karşılaşabilirsiniz. Önümüzdeki hafta içerisinde güzel bir haber alabilirsiniz. Artı, artı bakıyoruz. Araba hayali kuran birileri var burada. Önce sanki işiyle alakalı olumlu gelişmeleri yaşayınca e, araba hayalleri de gerçekleşebilir. Yine diyorum, karşınıza çok büyük fırsatlar çıkıp görüyorsunuz aldığınız kararları böyle uygulayarak ekstra gelen büyük e, teklifleri bir anda hani sağ gösterip sol vurabilirsiniz. Kafanızda bir plan vardır. Daha büyük bir teklifle birlikte daha büyük adımlar atabilirsiniz. Görüyorsunuz adımı. Attığınız adımlar sağlam bir şekilde, emin adımlarla inşallah daha da güzel bir şekilde yepyeni bir hayat, yepyeni bir başlangıçla ilerlediğinizi görüyorum. M harfi kocaman. Ben bu M harfini mutluluğa yoruyorum. İnşallah, inşallah. Kurban olduğum Allah'ım gönlünüze göre versin. Sevgili Başak ve e, yükseleni Başak Burcu olanlar, çok böyle son, sonda üç dört yıldır gerçekten sıkıntılar yaşadınız bayağı ama işsel, aşksal her anlamda artık bütün sıkıntılar geride kalacak, acılar geride kalacak inşallah diyorum. Bir de böyle bekleyen, e, bekleyen özellikle aşkla alakalı beklentisi olanlar, özellikle aşkla alakalı beklentisi olanlar sanki böyle o beklediğiniz kişiler de sizlere yeniden dönüp böyle kucaklaşmalar görüyorum. Mutluluk bekleyenler, sevdiğini bekleyenler, yeni aşk bekleyenler ya da evlilik isteyenler. Özellikle bu ay çıkmadan kocaman burada bir A harfi çıkmış. A harfli bir erkek, Ahmet diyorum ben. Birinin yardımı ve desteğiyle birlikte, çok uzaklarda birinin desteğiyle birlikte sanki çok büyük bir kapıya, bakın elinde meşale tutuyor. Çok büyük bir kapıya, büyük bir kapıya böyle hızlı bir şekilde giriş yaptığını görüyorum. İnşallah, inşallah. Allah'ım herkesin gönlüne göre versin. Herkes kalbinin ekmeğini yesin diyorum. Balık, kocaman bir balık. Bir kocaman balık da burada var. Balık rızk demektir. Rızk kapılarınız açıldı. İşsel anlamda bütün korkular, kaygılar bitiyor. Böyle yıllarca ses getirecek, konuşulacak çok büyük mucizelerle karşılaşabilirsiniz. İyi ve güzel anlamda diyorum inşallah arkadaşlar. Sürpriz gelişmeler önümüzdeki hafta içerisinde. Böyle duygusal hayatınızda da yine duygusal hayatınızda da böyle sürpriz bir takım gelişmeler yaşayabilirsiniz. Şaşıracağınız böyle, şaşırtacak böyle sizi mutluluklarla karşılaşabilirsiniz. Hatta böyle Evlenip yuva kurmak isteyen kişilerin de böyle aniden karşılarına çıkacak birileriyle yeni tanışıp ya da tanıştırılacağı birileriyle birlikte evlilik kararı bile alabilirsiniz diyorum. Bu yıl sizin dönüm noktanız, kaderinizin değişeceği an. Şurada bir bayan sanki birinin gelmesini bekliyor. Daha önce sanki bir görüşülmüş, konuşulmuş, bir şeyler olmuş. Ee, hani böyle tam böyle bir e, bir şeyler aşksal anlamda, bir duygusal anlamda bir şeyler başlayacak gibi olmuş. Lakin bir adam bir anda arkasını dönmüş. Ortada hiçbir şey yokken sanki. Ee, bayan da hırs mı etmiş, nasıl diyeyim böyle hırs mı etmiş, o kişinin geri dönmesini bekliyor. O kişinin geriye dönmesine bir vakit kalmış. En geç bir haftalık süreç içerisinde tekrardan karşılıklı bir görüşmelerinin olacağını görüyorum. Olacağını görüyorum. İnşallah sonu aydınlığa çıkacak diyorum. Birilerinin de araba hayali var. Sanki o araba hayalleriniz de gerçek olacak. Birileri de bugün diyorum da gördüm. Demiş ki bu kartları önünüze koymayın. Ortada açın. Sanki ben e, iyi kartlar buradan kötü kartlar çıkıyor. Ee, iyi güzel e, nasıl diyeyim ya diyemedim. Şöyle aha da ortaya koyuyorum. Hadi buradan çekiyorum. Demiş ki ben rastgele çekiyorum. Evet. Hayatıyla alakalı hep problem, özellikle dört beş yıldır hayatında hep asamalar yaşayan kişiler, hep sıkıntının biri bitip biri başlayan kişiler, İnşallah, inşallah sizin de her ne ise beklentileriniz gerçekleşecek. Sanki birileri sizi büyü yapmış, dört beş yıldır ama dört beş yıldır bir vakit, belki bir gün, belki bir saat, belki bir hafta içerisinde bir şey olacak. Büyük bir mucizeyle karşılaşabilirsiniz. Sanki o kapalı olan kısmetiniz tamamen açılacak. Bu yıl bütün sıkıntılar ve problemler hep bu yılda kalacak. Yeni yıla aydınlık bir şekilde gireceksiniz. Bütün sıkıntılarınızı ve acılarınızı toplayıp atıyorsunuz inşallah. Ve yepyeni bir başlangıç. Resmen, resmen talih kuşu konacak. Kaderinizi değiştirecek. Yine diyorum sanki dönüm noktası. Bu yıl bitmeden hiç ummadığınız bir yerden bir sebep verecek sanki kurban olduğum Allah'ım, bir anda zirvelere çıkabilirsiniz. Bu herkes için geçerli değil. Şunu da söyleyeyim. Herkes kalbinin ekmeğini yiyecek. Ha belki de büyü yapan da belki sizin burcunuzdan birisi. O da gene kalbinin ekmeğini yiyecek. Kendi yaptığı, kazdığı kuyuya düşecek. Yaptığı kişiler, kötülük yaptığı kişiler iyiye çıkacak. O kötülüğü yapan kişi de beter olsun. Kendi kendine dönecek yaptığı kötülük. Bir de böyle bir şey var, onu da söyleyeyim. Eli kolu bağlı olup ama bir taraftan da böyle mutluluğun yıllardır hani M'sini görmeyip artık böyle diyorum ya mutlu olmak.
Ee, yuva kurmak isteyen kişilerin de başına talih kuşu konacak diyorum. Yeniden, yeniden gerçekten sevip sevilebileceği, hani şöyle de göstereyim de arkadaşlar, bunların arasında ben açıp bakıp hepsini açıp açıp bakmıyorum. Buradan ortadan çekip çekip atıyorum. Hani kamerayı da şöyle tutmam lazım yani. Çünkü kendim tutuyorum kamerayı. Ee, neyse, yepyeni e, tertemiz bir sayfayla, yeni tanışacakları insanlarla, severek, isteyerek böyle mutlu olmak, tertemiz bir yuva kurmak isteyen kişiler, gerçekten ama gerçekten sevip sevilebileceğiniz, sizi dört dörtlük mutlu edebilecek birileriyle cami nikah demektir, yuva kuracaksınız diyorum. Yani inşallah kurban olduğum Allah gönlünüze göre verecek. Kurduğumuz bütün hayaller gerçekleşecek. Son birkaç kart daha çektim. Hepsi birden geldi. Şöyle görüyorsunuz. Peş peşe kutlamalar. Ayrılıklarda da birleşmeler var. Özellikle birileri araya girip de ayrılmış, ayrılmak zorunda kalmış kişilerin de yeniden birleştiklerini görüyorum. Bu da bebek, çocuk, ikiz çocuk. Çocuğu olmayıp çocuk isteyenler özellikle ikiz olma ihtimali çok yüksek. Bebek görünüyor İnşallah. O gelen bebek de rızkıyla gelsin, bereketiyle gelsin, maddi manevi sizlere mutluluk getirsin diyorum. Yeni yıl da aynı şekilde size mutluluk getirsin. Yeni yıl gitmeden de hatta mutluluk getirsin. Kurban olduğum Allah var ya, her ne muradınız var ise tez zamanda nasip etsin diyorum. Sizleri Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın.